Kurutuldum, kurutuldum, kurutulmuş güller gibi Çosun tutmuş duvarlara, tutulmuş güller gibi Gece bitmez, gündüz bitmez, bu yalnızlık bitirir Ne kavgam bitti, ne sevda, ömür geçer, gönül geçmez Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Çiçeklerim dökülür her mevsim sonunda yeniler açar. Ümidimin boynu bükülür sonra deriz Bin defa taşar Bin defa taşar kurutuldum, kurutuldum, kurutulmuş güller gibi. Yokum tutmuş duvarlara, yazılmış güller gibi. Gece bitmez, gündüz bitmez, uyanırlık hiç bit, bitmez. Ne kavgam bitti, ne sevdam, ömür geçer, gönül geçmez. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Çiçeklerin dökülür her mevsim sonra yeniden açar. Ümidimin boyu bükülür sonra deriz. Bir bir defa taşıyor. Bin defa taşıyor. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma.